Şimdi Serkan Koç'a gidelim, E-Ticaret Merkezim CEO'su. Serkan Bey merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Teşekkürler, iyi yayınlar diliyorum size. Şimdi ilk 6 aydaki e-ticaret hacmini bir almak isteriz. Özellikle pandemide geçtiğimiz yılı çok iyi geçirmişti e-ticaret piyasası. Buyurun.
İlk 6 ayda aslında büyümeler çok yüksek oranda oldu. Özellikle hacmen büyümede, yani ciro olarak büyümede %75'lerin üzerine çıkıldı. Ama paketlenen ürün sayısında ise %99'luk bir artış var. Bu da bize daha çok e-ticaretin yaygınlaştığını gösteriyor. Ben size bugün aslında biraz gündem maddesiyle de ilişkili olarak farklı bir konuda da bilgi vermek istiyorum. Bu gibi kurların hızlı arttığı, ekonominin çok iyiye gitmediği dönemlerde e-ticarette bazı gelişmeler oluyor. Bu gelişmelerden en başlıca olanı bir kere tüketim alışkanlıkları değişiyor. Artık tüketiciler normalde kullandıkları ürünlerden daha ucuz ürünlere yönelmeye başlıyorlar. Bunun karşılığında e-ticaret firmaları da private label'ları arttırmaya başlıyor. Amerika'ya baktığımızda Amazon uzun süredir private label'a, yani kendi markasıyla ürün satmaya çok odaklanmış durumda. Kendi listelediği ürün payının %1 olmasına rağmen, yani toplam listelenen ürünlerin %1'ini listelemelerine rağmen satışları %43'lerin üzerine çıkıyor bazı kategorilerde. Bu da tabii verinin gücünü gündeme getiriyor. Amazon çok önemli bir veri işliyor. Tüketici alışkanlıkları verisini işleyerek bunların ne zaman hangi ürünün ne kadar satılacağını, hangi fiyattan satılacağını çok iyi bildiği için o ürünleri artık kendi ürettirip, kendi deposuna alıp kendisi satıcı olarak piyasaya sürüyor. Bu da e-ticaretin önümüzdeki günlerde daha farklı alanlara gideceğini gösteriyor. Çünkü bu böyle bir piyasada artık satıcıların aradan çıktığı bir piyasa haline geliyor e-ticaret. Yani e-ticarette şu anda 321 bin adet satıcı var. Bunların ortadan kalktığı, sadece üreticiyle pazar yerinin bir arada olduğu, üreticiden direkt olarak pazar yerine satılan ve pazar yerinin kendisinin sattığı bir pazar olma yoluna gidiyor. Biraz önce Metaverse'ten bahsedildi. Çok ünlü bir fizikçi vardır, Michio Kaku. Tanımı şu: artık gözlüklerimizi takacağız, hatta lenslerimizi takacağız. Ürüne baktığımızda o ürünün nerede, kaça satıldığını ve bütün özelliklerini karşılaştırarak görebileceğiz. Dolayısıyla perfect bir kapital sistem olacak ve hiç kimse kimseyi kandıramayacak. Tüketiciler de en doğru ürüne en ucuz bir şekilde ulaşma şansına sahip olacaklar diyor. Artık böyle bir noktaya gidiyor e-ticaret. Türkiye'de de bunu yapmaya çalışan, dev olmaya çalışan firmalarımız var. Bir yeni trendimiz var. Ondan bahsederek sanıyorum kapatacağız.
Herhangi bir iş yaptığınızda ya dev olmanız gerekiyor ya da yok olacaksınız. Böyle bir trend var. Şimdi Türkiye'ye baktığımızda Trendyol'un işte yemeğe girdiğini, süpermarkete girdiğini, daha önce sadece tekstil satarken bütün alanlarda artık hizmet vermek başladığını görüyoruz. Getir'e baktığımızda Mukar'la anlaşma imzalıyor, N11'le bir partnership'liği var, şok marketlerin hisselerini alıyor. Dolayısıyla artık dev olursanız bunun verimliliğini sağlıyorsunuz ve ekonomide daha güçlü bir şekilde var olmaya çalışıyorsunuz. Bunun karşılığında rekabet avantajını kaybeden ufaklarsa yok oluyor. Bunun en güzel örneğini Amerika'da Amazon'la beraber görüyoruz. Amazon toplam e-ticaretin %41'ine sahip. Aynı zamanda toplam perakende ticaretinin %5'lerine ulaşan bir hacme sahip. Bunun karşılığında kapanan ve komple satışa çıkartılan alışveriş merkezleri oluşmaya başladı. Bu 200 senedir var aslına bakarsanız. Türkiye'de de buraya doğru gidilecek. Artık devlerin olduğu, devlerle üreticilerin olduğu bir pazar söz konusu olmaya başlayacak önümüzdeki günlerde. Bundan da tabii tüketicilerimiz faydalanacak ama uzun vadede maalesef tüketicilerin de kaybettiği bir pazar haline gelecek.
Evet.
Çünkü tekel bir yapılanma olacak. Bunlardan bahsetmek istiyorum bugün Zeliha Hanım.
Peki, çok teşekkür ediyorum ben size vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
TMD.